Evet sevgili izleyicilerimiz, Trabzon gezimize devam ediyoruz. Şimdi Trabzon'un yeni gözdelerinden Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü'ndeyiz. Başkanımız Celil Hekimoğlu tesislerini bize açtı. Önemli bir karşılaşmaları var. Playoff'a kaldılar. Ondan sonra tesisleri geziyoruz. Tesisler mükemmel. Belki de Süper Lig'de birçok kulüpte bu, yani ikinci ligde dahil olmak üzere birçok kulüpte bulunmayan bir tesisleşme var burada. Celil Başkanımıza ben sizi bırakacağım. Celil Başkanımız bize anlatacak tesisleşmeyi, Trabzon Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü'nün hızlı yükselişini. Başkanım, öncelikle biz teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok güzel bir tesisleşmeye gitmişsiniz. Bizi burada ağırladınız bu pandemi döneminde. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum size başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanım, Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü olarak çok güzel bir aşamaya geldiniz. 3. ligden 2. lige, şimdi de playoff oynuyorsunuz. İnşallah Antalya'ya gideceksiniz. Nasıl başladı bu hikaye başkanım?
Yani çok uzak değil aslında. Profesyonel dünyamız 2 yıl önce başladı ama geçmişte, çok geçmişimizde Hekimoğlu Doğan Spor diye bizim bir kulübümüz vardı amatörde. Ki bu 1938'de kurulmuş çok köklü bir kulüp. Biz orada amatör gidiyorduk. En sonunda işte profesyonel dünyaya geçelim dedik. Trabzon'da öyle kamyoncuların takımı diye bilinen meşhur bir Düzce Spor Kulübü vardı. Düzce Spor'u satın aldık. Zaten anonim şirket orası. Hisselerini satın aldık. Ve ondan sonra buraya yatırım yapmaya başladık. Bu tesisi takriben 32 dönüm bir arazi Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nden 30 yılın 29 yılına kiraladık. Üzerine güzel bir tesis yaptığımızı düşünüyorum ben de. Yani benim değil de Şenol Güneş'in tabiriyle az önce söylediniz, birçok Süper Lig takımında bile olmayan donanımda güzel bir yer yapmış olduk. Daha da geliştireceğiz. Öyle planlarımız da var. Şu an 3 tane sahamıza 4. de yapacağız inşallah.
Çok iyi başkanım.
Güzel olacak inşallah. Şimdi ilk yılımızda nasip oldu. 3'te şampiyon olduk ilk yılımızda. 2'ye çıktık. O bir sükse yaptı bizim için. Bu yılda 2'de ikinci ilk yılımız. Tabii bu liglerin acemisiyiz aslında şimdi doğrusu. Çünkü çok da bilmediğimiz bir ligler var. Ama tabii iyi bir yapılanma, iyi bir teknik kadro, iyi bir yönetim kadrosu. İşinizi ciddi ve titiz yaptığınız zaman başarı geliyor zaten. Biz de işimizi iyi yaptık ki bu yılda ilk yılımızda hedeflediğimiz playoff'ları yakaladık ve 3. sırada yakaladık. Çok rahat yakaladık. Şimdi bundan sonra hedef artık tabii ki TFF 1. Lig olacak. Ama bu yıl olur mu bilmiyorum. Yani ilk yıldaki bizim hedefimiz playoff'lara kalıp kulübümüzün ismini, prestijini en üst noktaya taşımaktı. Onu başardığımızı düşünüyorum. Ama tabii playoff'ta niye olmasın diyeceğiz.
Ola ki olmazsa önümüzdeki sene yine birinci hayallerinin peşine koşmaya devam edeceğiz. İnşallah olur.
Çok iyi başkanım. Yani 2 yılda bu kadar ilerlemek. Bir de sadece Hekimoğlu desteğiyle,
Tabii ki. Evet. Evet. Evet, doğru.
sizlerin desteğiyle bu kadar başarıya gelmek kolay değil.
Sadece Hekimoğlu demeyelim. Tabii ana sponsor Hekimoğlu bizim firmamız ama yönetici arkadaşlarımızın da çok güzel destekleri ve katkıları var. Onları yok saymayalım. Ama tabii ana sponsor Hekimoğlu Şirketler Grubu olmuş oldu. Evet.
Başkanım peki Celil Hekimoğlu. 2 dönem Trabzonspor Başkanı adayı oldunuz.
Yok, bir dönem.
Bir dönem oldu. Bir de as başkan olacak.
Diğer dönem evet, yani Muharrem Bey'le bir beraber girdik, bir rakip girdik.
Yönetim kurulunda.
Yani iki defa girdik.
Bir rakibiniz değil mi? Ama son anda kaybettiniz onu.
Evet, doğru.
Yani son anda, evet son.
Son sandıkta. Son sandıkta kaybettik.
Trabzon şehrinin size karşı sempatisi var başkanım. Yani evet, yani şimdi Trabzonspor'un önümüzdeki dönemlerde yani en büyük başkan adaylarından bir tanesisiniz.
Benim de Trabzon sempatim var. <laughs> Sorun yok.
Yani şimdi taraftara sorduğunuz zaman deseler ki kimi başkan görmek istiyor? Ahmet Ağaoğlu mesela dönemi bittikten sonra kimi başkan görmek isteseniz derlerse ilk sıralarda siz olursunuz. Yani Celil Hekimoğlu olarak önümüzdeki dönemlerde tekrardan böyle bir düşünceniz var mı?
Ben onu çok defalarca söyledim. Biz artık yolumuzu çizdik. Burada bir kulüp kurduk ve iyi de gidiyoruz burada ve biz burada devam edeceğiz. Ben Trabzonspor defterini kapattım. Bunu net söylüyorum ama bu söylemleriniz bana da çok geliyor. Taraftarlardan da geliyor. Gittiğim yerde karşılaşıyorum. İşte o seçimin de biraz çok çekişmeli geçmesi dolayısıyla ve son anda kaybetmemiz dolayısıyla bazı taraftarlar işte Celil Bey'e de bir borcumuz var diyenler var sağ olsunlar. Ama öyle bir şey yok tabii ki. Nihayetinde o bitmiş bir seçimdir. Onu daha konuşmak çok da istemiyorum zaten. O yüzden ben gelecekle ilgili Trabzonspor'la ilgili bir çalışmam yok. Biz burada yürüyeceğiz. Bu takımla beraber ilk hedef birinciye çıkabilmek. Birinciye çıktığımız zaman bakalım durumumuz ne olacak, ne götürecek. Ama biz projeyi buradan yöneteceğiz. Trabzonspor ama bizim sevdamız. Yani ben hep söylüyorum. Bizim takımdan Trabzonspor maç yapsa gönlüm Trabzonspor'da kalır diyorum. Biz Trabzonsporluyuz. Bunda hiçbir tartışmaya mal yok. Ama biz bu kendi kulübümüzden gideceğiz.
Peki başkanım, Hekimoğlu olarak
Trabzonspor'da her zaman başkan buluruz. Bulunur. O yüzden orada sorun yok.
bulunur ama işte tabii Ahmet Bey
Ahmet Bey de güzel yönetiyor. Yani bu sene talihsizlik oldu. Son dakikada bir aksilik oldu ama ciddi bir ekonomik yapılanma oldu.
kesinlikle.
Orada çok iyi işler yaptılar. Yani bütün iyi işleri de bir defa unutmayalım. Ama tabii artık bir şampiyonluğa ihtiyacı var bu şehrin. Bu kadar da gelmişken, 3 büyük kulüp arada yokken de burada olmamız lazımdı. Olmadı. Ona hep üzülüyoruz. Ama eminim yöneticiler en az bizim kadar üzülüyorlardır. Talihsizlik, yapacak bir şey yok.
Kesin bizim kaderimiz bu başkanım. <laughs> Başkanım peki Hekimoğlu Şirketler Grubu olarak Trabzon'da ne gibi çalışmalarda bulunuyoruz?
Biz sanayiciyiz.
Çok 50 yılı aşkın bir yıl önce babam tarafından kurulan, şimdi ünvanı Hekimoğlu Döküm Sanayi, Hekimoğlu Otomotiv Sanayi adı altında 3 komplekste sanayi işle uğraşıyoruz. Asıl işimiz otomotiv sanayine parça yapmak. Bugün Trabzon'dan üretimimizin %85'ini ihraç ediyoruz.
Süper.
Ve ihraç ettiğimiz ürünleri de dünyanın marka firmalarına. Yani şöyle söyleyeyim. İsveç'teki iki tane büyük otomotiv markası, biri Scania kamyon, biri Volvo kamyon ve iş makinedir.
Çok güzel.
Bizim müşterimiz Almanya'da Daimler, Mercedes'in otobüs ve kamyon tarafı müşterimiz. Otomobilde biz parça yapmıyoruz. Büyük araçlar yapıyoruz. MAN kamyon müşterimiz. Türkiye'de Ford Otosan kamyon, BMC kamyon müşterimiz. Bu tür büyük otomotiv firmalar parça yapan bir firma burası. Yani şey değil, alt segment değil, üst segment firmalara iş yapan bir firma.
Çok iyi başkanım mesela.
Ve Türkiye'de ihracatta ilk 1000 firma arasında yer alan, kapasite olan bir firma.
Süper ve bu Trabzon'dan yayılıyor.
Trabzon'da. Her şey Trabzon. Bizim Trabzon'da hiçbir şeyimiz yok. Her şey burada.
Harika başkanım. Mesela bu şunu belki de birçok insan bilmiyordur dünya. Ya bizim Trabzonlardan belki de hani bilmiyordur der. Ha bilmiyor derken bu kadar güçlü olduğunu, bu kadar güçlü.
Yani bilmiyorlar da benim bu Trabzonspor sürecimde insanlar öğrendiler biraz.
Evet, evet kesinlikle.
Çünkü Trabzonspor daha büyük bir tanıtım seviyesi. Hiç unutmuyorum. Babam bir gün bir markete gitmiş alışverişe. Orada benim babam bu şekilde kuran, büyüten, geliştiren, bu işin başı rahmetlik oldu. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Ama babam sevindiğini bana söyledi. Orada ona birileri şey demiş. Abi demişler, sen Celil abinin babası mısın? Spor ve Trabzonspor o kadar büyük ki, o kadar büyük bir sanayici tanınmıyor. Bizim bir Trabzonspor mücadelesi bizi o adamın, o güzel adamın önüne çıkarttı. Sen Celil abinin babası mısın demiş. <laughs> Yani aslında üzülmemiz gereken bir şey. Tabii ki babam bu şehirde sanayi anlamında çok büyük hizmetler yapmış bir insan. Ve işimiz de çok şükür iyi. İhracat ayağı Avrupa'da devam ediyoruz.
Ya başkanım şimdi ne var? Şimdi Trabzon, sizin gibi iş adamları Trabzon'a, yani İstanbul'daki iş adamlarının Trabzon'a yönlenmesine vesile olabilir. Yani sizi örnek görebilirler. Derler ki Hekimoğlu Şirketler Grubu Trabzon'da bir şeyler yapıyorsa, bu kadar büyümüşse biz de Trabzon'da bir şeyler yapıp büyüyebiliriz demeliler.
Ama tam aksine Trabzon'daki de İstanbul'a gitmenin çaresini arıyorlar. Şimdi mesela biz bunu hiç yapmadık.
Evet başkanım.
Biz şu an yeni bir fabrika çalışmalarına başladık. Bir 10.000 metrekare yine Maçka üzerinde. Bizim bütün yatırımımız Maçka Vadisi üzerinde. Yine Esiroğlu'nda 10.000 metrekare bir tane daha otomotiv ve yedek parça üreten bir fabrika daha kuruyoruz. Şu an temellerini attık, başladık çalışmalara. Henüz tanıtım yapmadık. Biraz daha büyüdükten sonra başlayacağız inşallah. Yani biz ne var ne yok bu şehrimizi harcıyoruz.
Süper başkanım. İnşallah sizin gibi insanlar hep var olsun ki Trabzon ayakta kalsın.
İnşallah. Tabii Trabzonlu büyük iş adamları Trabzon sahip çıkabilirler ama olmuyor bir türlü. Yani şöyle, o ruhen de burada olman lazım. Yani dışarıdan bir miktar sermaye de Trabzon'da bir şey yapılsın olmuyor öyle. Ya bu kadar kolay değil bu işleri yapmak. Yani biz hayatımızı verdik bu işe.
Yani bu kulüp bile, bu tesisler bile buraya ömrünü ver. Ben bir yıl buradan çıkmadım. Yani fabrika çok yakın, 1 kilometre yakında bizim döküm fabrikası. O yüzden günümün yarısından çoğunu burada geçirdim. Yani işinden ilgilenmezsen, tutmazsan bir ucundan o olmaz. Yani ben İstanbul'da yaşayacağım, denize karşı, boğaza karşı oturacağım da Trabzon'da bir yatırım yapayım dersen bizim sanayi olmaz. Bilmiyorum, turizm falan olabilir belki ama sanayide yaşamak lazım.
Peki başkanım, turizm dediniz. Sizin böyle bir düşünceniz var mı Trabzon'da? Mesela doğa turizmi, bizim memleketimiz buna açık. Var mı Hekimoğlu olarak?
Ya ben sanayiciyim. Bildiğim tek şey odur. Herkes de bildiği işi yapsın. Ben bildiğim iş yaparım, sanayide yatırım yaparım.
Peki başkanım, son olarak biz Çay TV'yiz. Karadeniz yöresine hitap eden bir televizyon genellikle.
Güzel bir televizyon.
Buradan
Başarılı, tebrik ederim.
teşekkür ederim. Siz ne demek istersiniz buradan vatandaşlarımıza?
Yani bir kere turistik açıdan yeri gelmişken söyleyeyim. Geçmiş süreçte Arap turistlerle ilgili çok şaibeler vardı, çok istemeyenler vardı. İşte gördük bugün pandemi sürecinde Trabzon can çekişiyor şu an. O yüzden lütfen turistlere iyi davranalım. Onlar bizim veli nimetimiz. Hele Arap turistler çok kıymetli benim için. Çünkü bir Avrupa'da 10 kat fazla para harcıyorlar. İşte bugün Uzungöl, Ayder çökmüş vaziyette. Trabzon'da oteller çökmüş vaziyette. Halbuki Arap turistler buraya ihya ediyordu. Ondan dolayı o firmaların fazla katkıları oluyordu şehrimize. O yüzden bu yatırımcıya sahip çıkmak lazım, desteklemek lazım. Onun haricinde Trabzon güzel bir şehir. Gerçekten Türkiye'nin ve en güzel şehri. Burada yaşadığımız için bence çok şanslıyız. Tabii ki sorunlarımız var, eksiklerimiz var ama yapacak bir şey yok. Onları hep katlamamız lazım. Trabzonspor'a desteğe devam. Bu sene üzdü bizi ama takım bizim takımımız.
Kesinlikle başkanım.
Sevse de, dövse de, kızsak da, barışsak da yine seni onunla beraber sevineceğiz. Ama bu arada bizi de unutmasınlar. Arkada Hekimoğlu Trabzon geliyor. O da Trabzonspor'un bir evladı gibi, bir yavrusu gibi düşünsünler.
Bomba gibi geliyor. <laughs>
Öyle istiyorum ben. Tabii ki bizim idolümüz, büyüğümüz, abimiz, önderimiz Trabzonspor'dur. Arkada da bir Hekimoğlu Trabzon var. Aslında ben bu takımın ismini Trabzon Futbol Kulübü kuruyordum. Bunu federasyon kabul etmedi. Çünkü Trabzonspor'la isim benzerliği olduğu için. Ben Hekimoğlu ismini zoraki koydum. Yani bunu başka bir isim koyarsanız olur dediler. O yüzden Hekimoğlu koydum. Bunu da Trabzon şehrinin sahiplenmesini ve desteklemesini bekliyorum Trabzon'dan. Madem biz bu şehirde bir şeyler yaptık, şehir de bizim yanımızda olsun istiyorum. Maçlarımıza inşallah seneye bu pandemi düzelir ve seyirci alabilirsek, ki zaten bizi destekliyor ama daha güçlü bir destek istiyorum.
Kesinlikle başkanım. Çok teşekkür ederim. Bize kapılarınızı açtınız.
Ben teşekkür ederim.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Yolunuz daim olsun başkanım.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin size de.
Sağ olun. Sağ olun.